O bir S U V ama size dost gibi davranır. JAECOO yediye bindiğiniz an sistem sizi tanır. Koltuk pozisyonu, ayna açısı, klima sıcaklığı, her şey size özel. Bu araç sadece sizi götürmez, sizi anlar. Snapdragon işlemcili multimedya ekranı bir oyun konsolu gibi hızlı ama arayüzü bir çizgi film kadar sezgisel. Dokunuyorsunuz, hemen cevap veriyor. Sesli komutla rota çiziyor. Cam tavanı aç.
Tamam.
Favori şarkınızı açıyor. Hatta size güncel hava durumunu söylüyor. A D A S destekli güvenlik sistemleriyle şerit asistanından çarpışma önleyiciye kadar her şey aktif. Ama asla sizi bunaltmaz. Bu araç emir vermez. Uyarır, destek olur, yol arkadaşı olur. Dijital ama soğuk değil. Akıllı ama kibirli değil. Ve en önemlisi sürüşün keyfini size bırakır. Çünkü teknoloji insan için vardır. JAECOO yedi bu kuralı unutmamış.